Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz değerli emekçi işçi kardeşlerim. Şimdi dün asgari ücret belirlendi. Açıkçası eşimin tahmini aynı oldu, yani ortam 22.178 demişti. Ben yüksek bekliyordum, lakin onun dediği gibi oldu, 22.000 çıktı asgari ücret, 22.104 TL oldu. Lakin burayı dinleyin. Önemli bir duyuru yapacağım. Şimdi bugün saat 12'de AK Parti grup toplantısı var. Cumhurbaşkanımız asgari ücreti büyük ihtimal arttırabilir. Çünkü bence çok düşük. Veyahut Cuma günü de arttırabilir Cumhurbaşkanımız. Yani zamanla bunu göreceğiz. Şimdi 2025 yılı için uygulanacak sadece, yani bu 6 aylık için değil, bir sene için olan bir zamdır. %30 zam yapıldı. Yapılan zam sonrası asgari ücret net 22.104 TL oldu. Brütü ise 26.005 TL oldu. Yapılan zam sonrası kamu çalışanlara uygulanacak vergi muafiyetinin miktarları değişti. Şimdi %15 ve %20 vergi diliminde anlatacağım. %15 vergi diliminde kamu çalışanlarına 3315.6 lira vergi muafiyeti, 198.38 lira damga vergisi muafiyeti geldi, uygulanacaktır. Bu yani arkadaşlar Ocak maaşınızda 900 bin arası bir artış demektir. Vergi muafiyetinden dolayı. Şimdi %20 vergi dilimine bakarsak zaten artık 2025 yılında 3. ayından sonra maalesef ki %20 vergi dilimine gireceğiz. Erken gireceğiz. 4420.8 lira vergi muafiyeti, 198.38 lira da damga vergisi muafiyeti uygulanacaktır. Bakın bunları ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlar olabilir, alabilirler. Bir de tam olarak ya öğlen ya da akşam veyahut yarın tam bilmiyorum. Zaman buldukça sizlere Ocak maaşının vergi muafiyeti yani eklendikten sonra ne kadar artacağını anlatacağım. Bundan ilave enflasyon oranı, Aralık ayının enflasyon oranı Ocak ayının 3'ünde açıklanacaktır. Bununla tamamen net maaşınız ortaya çıkacaktır. Bu şu an %6,5-7 oranında enflasyon oranı olur tahminimizce. Buna göre hesaplanan bir maaştır. Yani çok küçük bir değişimler olur yani enflasyon oranına göre. Yoksa gösterdiğimiz miktarları alırsınız arkadaşlar.
Bunlar vergi muafiyeti, maaşlara eklenecek olan vergi muafiyeti bu şekilde değişmiştir. Bakalım bugün saat 12'de AK Parti grup toplantısında neler olacak? Buradan zaten paylaşacağım eğer kamu işçileriyle ilgili bir bilgi olursa veya Cuma günü de Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaparsa kesin olarak buradan paylaşacağım sizlere. Bundan dolayı kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.